Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne haber? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz nasıl? Umarım o da iyidir. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda şöyle bir şey yapacağım. Başaramadığım anlar, yani çok kötü gittiğim anlar derledim. Derleyeceğim işte. Yapacağım bir şeyler. Umarım beğenirsiniz. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve fikirlerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın. Saygı çerçevesi içerisinde. Allah'a emanet olun. Hepinize merhaba arkadaşlar. Uçağın pilotunu vurmaya çalışacağız. Sizce yapar mıyız? Umarım yaparız. Ben artık yapayım. Pilot kimmiş? Nishiko. Bakalım Nishiko'yu bulabilecek miyiz? Bizon AK. Sen şöyle, sen şöyle. Tamam, oğlum. Tamam, siz böyle gittiniz. Sen gel buraya. Sen de gittin. Hemen mermi değiştirmem lazım. Killer gitmesin. Hadi bakalım öbürü nerede? Öbürü aşağıda. Şu mermiyi değiştireyim. Neredesin babacığım? Kilin gitmesin. Yukarıda. Yedin. Solda. Mermim yok. Geri gitti. Bıçakla da alacağım. Yapacak çok mermim yok. Kardeş kusura bakmayın veya bakın çok da umurumda anasını satayım ya. Video çekmekten mentalim kayboldu anasını satayım. Kill gitmesin yeter. Tamam, 5 kere güzel. Şuradan kaç mermileri al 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 al. Hemen değiş şu mermiyi. Geldi. Tamam, güzel. Şuna basayım. Canım yok ya. Can bulmam lazım. Kit mit bir şey yok mu anasını satayım? Bir bekle be. Bir bekle be. Oğlum nerede bu uçak sahibi ya? Adamlar. Dur orada. Tamam. Bay bay. Şimdi ses var. Sağda. Bay bay canım. Bay bay, görüşürüz. Ses var da oğlum bu uçak sahibi nerede lan? Nishio mu? Neydi bir şeydi anasını satayım. Daha ölmedi çünkü ismi çıkmadı. Ulan onu da alsaydın ne olurdu ya? Sen de gel bakayım buraya. Sen de arkadaşına. Hadi can. Hadi hadi. Şu enerji basayım. Adam var. Sen nasıl zıpladın lan öyle? Manyak.
Tamam. Gel bakayım sen buraya, gel gel. Lan niye durdu bu? Allah Allah. Hala pilotu bulamadım garip bir şekilde. Var ya, bunu da bir tek ben yapardım ha, yemin ediyorum. P90 alayım. Çünkü daha pilotu bulamadım yani. Belki o da P90 var. Adam var. Adam geldi. Yedi. Yedin. Yedin kanka ve gittin. Ses hiç mi kasmıyorsun oğlum? Şimdi ses var. Araba sesi. Şöyle bir Tokyo Drift. Tamam dur. Çengelköy SK. Çengelköy hıyarı mı kanka? Sizin atacağınız spreyin de sizin de geri zekalı gibi 2 saattir sinir ettiniz beni anasını satayım ya. Gel lan buraya. Çıkar kafanı. O kafanı çıkar oğlum. O kafanı çıkar. Senin bıçağına tüküreyim ben ya. O bıçak illaki bitecek. Sen oradan illaki çıkacaksın. Ya çıkacaksın ya çıkacaksın. Şimdi çıkma da geliyor. Ha. Sık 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 sık. Ne oldu? Mal oğlum mal. Sinir etti beni 2 saat ya. Lan oğlum benim arabaya ne oluyor? Lan. <laughs> Oğlum ne oluyor arabaya? <laughs> Kendi kendine drift atıyor, kendi kendine hareket ediyor. Böyle bir şey daha önce gören oldu mu ya? <laughs> Şimdi alanı karşıya verecek köprü pususu Hovercraft var. Lan hayır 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 dur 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 dur. Lan seni ben Next baba next. Merhaba arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz umarım o da iyidir. İlk atladığın silahla win alma challenge yapacağız. Bakalım hangi silah gelecek. Ne bulduk acaba? Aha UMP. UMP güzeldir baba. UMP güzeldir. Öl lan artık. Kaç tane vuracağım? Ana. Ha tamam. Ulan kilim çalındı sandım ya. Tamam sen de gittin. Çaldırmayalım baba, çaldırmayalım. Adam var. Bir lazer mazer bir şey bulsam iyi olacak da. Kime sıkıyor? Büyük ihtimal yukarıda da birisi var da kime sıkıyor acaba? İşte. Çalınmasın, çalınmasın. Aa, o da adammış. Ben çaldım. Yapacak bir şey yok. Ulan bir lazer vermedin şu. Tamam. Sen de gittin. Bir tane lazer bulamadım ya. Babacım kilimi çalma benim. Bak kilimi çalarsan mevzu çıkar. Ciddi söylüyorum. Neredesin sen?
Oğlum yerinde dur lan, manyak manyak hareket ediyorsun. Tamam, sen benim baygını çalmadın. O zaman benim baygın nerede? Alo. Neredesin? Nerede de bu? Aha. Tamam. Şimdi öteki nerede? Sağda. Tamam. Bu da tamam. Bir tane kaldı. O arkadaş nerede? O arkadaşı bana bulun onu. Ölsene lan artık. Gel gel. Gel. Çift telli oynayalım gel. Vallahi sen sağa ben sola gel ya. Sağlı sollu. Sen sağa yatarsın ben sol yatarım. Manyak manyak hareket ediyorsunuz ya. Neyse burası temizlendi. Güzel. Şimdi aşağı gidelim. Yine bir Pochinki semasından merhaba. Zeyat gitti. Benim eğimin körlüğü. Bazen tutturamıyorum ya. Jiroskop kullanmıyorum ben. Yani kendi elimle çeviriyorum. Jiroskop kullanamıyorum zaten ben. Sevmiyorum. Şimdi şunu çekeyim. Ulan benim bir cam basmam lazım. Dur. Sakın sıkma. Cam basmam lazım. Anam. Has. Of. Dur. Bekle. Beni unuttu. Beni görme, beni görme, beni görme, beni görme. Tamam. O beni unuttu. Sakiniz, sakiniz. Sıkıntı yok. Hadi 4, 3, 2, 1. Topuk, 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 topuk. Direkt topuk. Direkt topuk. Ağaca saklanmam lazım çünkü cam basmam lazım. Beni bir unutsunlar şunlar. Gelin lan şimdi buraya. Neredesiniz oğlum siz? Neredesin? Gel buraya. Bana demin sıkan neredeydi? Of Mehmet. Sen gittin oğlum. Şimdi öteki nerede? Sen buradan birine sıkıyorsun. Araba sesi. Burada iki kişi. Çektim. Direkt çekerim, hiç affetmem. Hiç affetmem. Gel gel. Kaybet buradan. Yürü. Beni şu demin bayan hıyarası nerede şimdi? Onu bulmam lazım. Onu adam var. Sen misin lan beni? Yok sen değilsin. Adam oğlum. Cam basmam lazım. Cam basmam lazım. Gelme. Gelme. Oğlum ne yapacağız? Cam basmam lazım. Dur. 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 Ya iptal. İptal edemedim. Şimdi ne var burada? Güzel bir silah var bana. Lütfen adam var. Vektör. Tamam. Vektör. On numara. Lan. Oğlum. Bir tane adam vursaydım ya. Dedim farklılık olsun. Dur ses var.
Abdullah dur ya. Ulan dedim değişiklik olsun bu sefer Mayta'ya atlayayım. Bulamadım. Vektör bulamadım. Lan dur. Sakin ol. Gel buraya. Gel gel. Gir. Bana vektör lazım oğlum, vektör. Gel gel. Gel. Gel anasını satayım gel. Sapık. Oradan buraya MQ ile sıkıyorsun ya. Geri zekalılar. Gel lan buraya, gel gel. Sen de gel. Sen de gel anasını satayım. Sen de gel. Heh, tamam oldu mu? Oğlum bir tane silah arıyorum. Bir rahat durun ya. Adam vurmamaya çalışıyorum. Silah arıyorum. Aha. Oğlum bir dursanıza ya. Konuşturmuyorsunuz. Yürü. Ulan kocam Mayta'da bir tane vektör çıkmadı. Tövbe. Nasıl sattım Mayta'sında tavaf ettim. Her eve tek tek girdim. Bir tanesinde bile yok ya. Vektör yok arkadaş, yok. Ben gidiyorum anasını satayım, alana gidiyorum. Adam kalmadı ya. 40 kişi kaldı, 6 kilim var. Ben nasıl video atacağım şimdi? Delirtmeyin lan beni. İstemesen karşıma 20 tane vektör çıkar anasını satayım. Bir tane çıkmadı ya. Arkadaşlar ehliyetim yok. Ehliyetim yok, haberiniz olsun. O yüzden böyle araba kullanıyorum. Yengeniz oradan sürekli benimle dalga geçiyor. Şimdi araba var. Yukarıdaki gerizekalı M2 ile sıkıyor. Önce şunları halledeyim. Bir gitti. Topuklarına sıkıyoruz. Tamam. Şimdi sen gel buraya. Şimdi ben seni önce o sesi nasıl çıkaracağım biliyorum. Sen önce şunu bir al. Sen önce şunu bir al. Hala sıkıyor. Hala sıkıyor. Sen neredesin sen şimdi? Ha, yanıyorsun değil mi? Yanıyorsun şimdi. Kaybol git buradan. Yürü git. Videonun başını şöyle atacağım. İlk bulduğun silahla oynama, win alma challenge ama bulamadım. Böyle bir başlık atarsam şaşırmayın ha. Adamlar karşıya fişek atmışlar. MG'si var lan. Oğlum ben şimdi dur. Yedin. Kafa yedin. Sen de kafa yedin lan. Oğlum çok yediniz. Gerçi mermileri paylaştınız o yüzden diyeceğim de. Şimdi lan bari yerimi belli etmeseydim ya. Lan lan lan. Sakin ol. Sakin ol. Kandan oğlum kandan. Şimdi nasıl yapacağız? Benim acil topuk yapmam lazım. Acilen. Çünkü adamlar geliyor. Adamın elinde MG var anasını satayım. Birinde P90 var, öbüründe MG var. UMP'li ben ikisini sevdim, seni alamam. Kaç oğlum, kaç kaç kaç. Ha geldiler.
Next baba, next, next. Oğlum bu ne lan? Oha. Buraya ilk defa bu kadar insan atladığını görüyorum ha. Ben adamdan sayma 23 kişi var. Sen oraya atladın, ben buraya atlasam ne olur? Lütfen artık bana güzel bir silah ver. Lütfen artık bana güzel bir silah ver. Anlıyorum hocam. Anlıyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Vallahi kimse kusura bakmasın. Scar'la biraz da Scar kullanmak zorundayım yani. Ama bitirmeyi pompalı yaparız. Bundan yana sıkıntı yok. Çünkü adam uzakta cover'lık yeri mi olmayacak? Lan oğlum in aşağıya artık, beni sinir etme. Sapık. Yani en azından buradan çıkan kadar. Lan oğlum ben bu adamları niye sıkamıyorum? En azından buradan çıkana kadar şey yapayım. Scar'ı kullanayım da. S12K'yı aşağıda kullanırım. Bana adam akıllı bir silah ver artık lütfen. Scar tamam, güzel. Scar güzeldir. Artık mentalim kalmadı. Lütfen. Neredesin oğlum? Ya senin kuş musun sen peze? Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Yani gördüğünüz gibi böyle uğraşıyorum yani videolarda sürekli defalarca uğraşıyorum. Hani video çekmek hiç kolay değil ve her maçta konuşmak hiç kolay değil. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum.